Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile, yepyeni bir kurgu mu gerçek mi videosuyla daha karşınızdayım. Önceki videoları binler, milyonlar, abartmayayım da milyonlara yakın kişiler izledi ve çok fazlasıyla like attınız. Çok çok teşekkür ederim. Bazen diyorum ki saçmalıyorsunuz, bu kadar like'ı kaç kişi atıyor, helal olsun diyorum. Allah razı olsun hepinizden. Yine like atarsanız ve abone olsanız çok çok mutlu olurum. 100.000 like geldiğinde yeni bölümünü yine çekeceğim arkadaşlar. Bu arada biz bu kurgu mu gerçek mileri çekiyoruz. Oha bu gelir mi diyoruz. Laps bir ay sonra geliyor. Vallahi bu videolar o yüzden önemliymiş. Gelecekten haber getirtiyorum. Bu videoyu canlı yayında Nono Live'da çekiyoruz arkadaşlar. Şuramda mı artık, şuramda mı, onu editör nereye koyduysa chat var. Chat'in de size çok çok selam var. Hayyu tuşlar gelmeye başlamış. Siz de bu canlı yayınları kaçırmamak için nonolive.com/egoistpati adresine gelebilirsiniz. Zaten telefonunuza direkt Nonolive'ı indirebilirsiniz. Hazırsanız efendim. Ha, yanımda tabii ki chat var ve ekibim var. Bir tarafta Vezir Bey, bir tarafta Çato Ben ve diğeri Caner. <laughs> Şimdi ekibin oyu 1 puan.
Güzel bir konu.
Chat'in oyu 1 puan, benim oyum 1 puan. Demokrasi. Ama bazılarına direkt ben deyip geçebiliriz, haberiniz olsun. Tamam mı?
O da faşizm.
Başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Let's go. Kardeşim M762'si var. Aha Mehmet, Tips and Tactics'ler bizim.
Tabii izlemiş.
Aga 8 kili var ve kurgu değil gibi ha. Baba bence kurgu değil. Ve çok da temiz. Ben bayağı beğendim bunu.
Çok güzeldi. Aynen.
Değil ya. Değil değil.
Ben direkt gerçek diyorum.
Bayağı beğendim.
Ben direkt gerçek diyorum abi.
Ben de gerçek diyorum.
Direkt.
Gerçek.
Kulaklıksız.
Bu arada PUBG Mobile'e gelmesini düşündüğüm, istediğim bir şey var. İnşallah olur. Sizin de yorumlarınızı chat'e yaz, yani siz chat'e yazın, siz de yorumlara yazın. CSGO'da, Zula'da, Sabotaj'da gibi bütün oyunlarda shift'e basıp ya da bir tuşa basıp sessiz yürüme var. PUBG'de de olsa çok güzel olmaz mı?
Mantıklı.
Çok iyi olur.
Çok güzel. Üf.
Oo mükemmel.
İnanılmaz iyi olur. Yani süper fikir ya.
Var ya, süper fikir abi.
10 numara.
Gerçekten yani sen
Bunun ama bir tane taktiği var.
Keşke hayatımda da shift'e basabilsek.
Bunun bir tane taktiği var. Hiç ses çıkartmadan yürümenin. Onu da oldlar bilir kanalda. Artık kartlara koymamışımdır muhtemelen ama ses çıkarmadan yürümek mümkün mü diye hemen aratın. Ses çıkarmadan yürümek mümkün. Onu da oradan reklamı koydum.
Kurgu.
Kurgu. Kurgu.
kurgu.
Onun elinde ne var öyle?
Tabanca. Zaten bu müzik giriyorsa içine %100 kurgu oluyor. Biz buna kurgu dedik arkadaşlar.
Evet.
<chuckles>
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Hile galiba bu.
Hile la bu.
Hile hile.
Hile hile.
Allah canını alma ya. Dedim ne yapıyor? Buna ekrana direkt hileyi ban. Buna direkt ekrana hileyi ban. Kurgu murgu deme. Geç bu götü.
Oo.
Bu bal ya. Bu bal ya.
Bence de bal.
Yani bal bal.
Bal bal.
Bu kurgu murgu değil, bal yani. Düpedüz bal.
Lan rakibin arabası bu.
Ama şimdi tabii ki
Oğlum bu gerçek olabilir biliyor musun? Bu harbiden gerçek olabilir
öldürme yeri yok
Yani.
ha.
falan demeyelim öyle.
Kanka bence gerçek olabilir ya.
Yani.
Çok olası bir şey gibi duruyor çünkü.
Bence kurgu.
Bence gerçek. Sizce?
Net kurgu.
Kurgu mu?
Net kurgu.
Memo? Çato?
Net kurgu. Net kurgu.
Yani kurgu bence de.
Şu an berabere kurgu gerçek diyoruz.
Benim
Chat siz? Chat'in
chat de kurguluyor galiba.
Chat de kurguluyor.
çoğu kurgu diyor ya.
Kurgu.
Ama çok gerçek gibiydi ya. Kurgu.
Kurgu geçelim.
Tatlı. Bot bu.
Da nasıl bot o? Anlamadım olayı onda.
Bir bakalım.
Evet.
Arabaya ateş etse ki herkes ölmüştür.
Bu kurgu değil ama. Bu o ne be?
Ne?
Neden öyle bir şey yaptı o? Öyle yapınca daha mı şekilli vurmuş oluyor?
Video efekti değildi değil mi o?
Onunu... Aa ulan kurguymuş ya.
<laughs>
Ne yaptı herif ya? Onu niye öyle yaptı deminkini? Gözüm kör oldu ya. Hızır Aleyhisselam geldi.
Net kurgu.
Tövbe Rabbül Alemin.
<laughs>
Fark ettiniz mi olayı?
Evet.
Fark ettim.
%100 milyon kurgu. Bu arada bu kıyafeti ben çıkartamadım.
Aynen öyle.
Bir tek kafalığı var bende. Tamamını çıkartsam şunun aynısını ben de çekeceğim. Ben bunu yaklaşık değil, Sanhok'un ilk çıktığı gün hatırlıyor musun? Sanhok'un ilk zamanları saklambaçta bu trolü yapmıştım. Son hatta Vural da böyle milleti trollemişti. Şu setim olsa yapacağım. Bu seti olanlar bana Instagram'dan ulaşsın. Yapacağım bu trolü yine. Kurgu. 13 kilo var kanka. Arabayı patlattı ya.
Arabayı patlattı.
Evet.
Kurgu değil de okey yani. Arabayı patlattı.
Yani.
Wow!
Oy.
Bu arada her birine kurgu gerçek demiyoruz. Biz zaten chat cevabı veriyor oradan size. Ama böyle çok kritik şeylere kurgu mu gerçek mi diye yorum yaparız. Bu kesin gerçek ya. Bu net.
%100.
Kesin ya.
%100.
Bombayı atış edince patlıyor mu?
Kesin yaşamıştır.
E niye bu ne lan?
Ananı avradını, bu ne?
Bu şey işte Çin sürümünde. Bunlar gökyüzüne çıkıyorlar. Gökyüzünde bir tane saray gibi bir yer var, oraya çıkıyorlar.
Allah aşkına.
Aha. Bu Çin'de tavşan yılı ya bu sene. O Çin'e getirdiler o yüzden bunu.
Evet, çok tatlıymış.
Globale böyle bir şey gelse nasıl söverler ama?
Ya nasıl kimseyi bayamadı oradan hala?
Oha.
Oha. Gerçek bu arada.
Gerçektir ya.
<laughs>
Buna kurgu gerçek değil de başka bir kelime var ama YouTube'a gidecek bu.
Bahtsız.
YouTube'a gideceği için söylemiyorum.
<laughs>
Yayından söylerdim. Götlük bu götlük. <laughs>
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bu hayırlık ya. Kolsuzluk bir.
Kurgu bence.
Aa, tavayla vuracak değil mi? Bunun aynısını görmüştük.
<laughs>
Kurguydu bu arada o. Tatlı, güzel. TikTok için bence çok tatlı bu arada.
Evet.
Evet, TikTok.
Nice.
TikTok'a gider.
<laughs> Güzel olmuş
Aga be.
<laughs>
oğlum ha. Bunu TikTok canlandırmada yapalım bu arada bir dahaki bölümde. Bak bunu çok beğendim. Arkadaşlar böyle benim efsane mi gerçek mi için, TikTok canlandırma için falan böyle şeyleriniz varsa yollayın. Bak bu çok güzelmiş, bunu yaparız. Bu ne kanka? Memo bunu kesin biliyordur.
Çin sürümünde bu hatta senle de yaptık. Koymamış mıydı onu videoya sen?
Aa, ben bunu hatırlamıyorum.
Ha, daha yayınlamadık onu.
Bu ne? Ben hatırlamıyorum bunu.
Bu şey kırıyorsun, içinden civciv çıkıyor.
Ha!
Civcivi kesiyorsun. Loot çıkıyor içinden.
Bu civciv mi Mehmet?
Hı hı.
Senin kör gözünü ben yiyeyim. Bu civciv mi Mehmet?
Civciv. Evet.
Kırmızı civciv mi olur Mehmet?
Boyamışlardır. Pazarda satıyorlar ya.
<laughs> Günah oğlum lan.
Çinliler onu düşünmüştür bence.
Oğlum bu çok güzel bir şey ya. Ben bunu çok beğendim.
Evet.
Aa!
Arabayı baga soktu.
Efsane mi gerçek mi? Efsane mi gerçek mi? Oğlum bunu kullanırız, efsane mi gerçek mi? Huu! O pembe miydi? Bence kırmızı arkadaşlar. Senin kör gözünü ben yiyeyim. <laughs> Bence kırmızı.
Kırmızı, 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 kırmızı.
Bence kırmızıydı o.
Yok yok.
Bu arada çocuk çok iyi vurdu ya. Eline sağlık. Kurgu değil herhalde. 9 kilo var.
Bu gerçek olabilir ya.
Bu nereden geldi buraya da?
<laughs> Çocuk AFK herhalde.
Yukarıdan atladı değil mi?
Aha.
Hı hı. Karşıdan atlanıyor ya.
Livik'te dağdan atladı.
AFK değil. Silahını oynatıyor. <laughs>
<chuckles>
Kıyamam sana be.
Bu pati.
Ben asla takıma...
Ne?
Ne?
Güzel kat atmışlar.
Şimdi patlarsa eğer.
Güzel kat, güzel kat.
Ne? Çok güzel yapmışlar.
Çok iyi olmuş. Evet. <laughs>
<laughs>
İnanılmaz güzel. Bak yemin ediyorum izlediğim en iyisi. Çok güzel olmuş. Bak burada zaten belli obje değiştiği de çok güzel olmuş. Bayıldım lan. Çok güzelmiş ya. Güzel montaj. 3 kişi oynuyorlar. 0 kill var.
Gerçek.
Kesin gerçektir.
Gerçek.
Bunun kurgu olduğunu kimse iddia edemez bana.
Gerçek gerçek.
Gerçek, gerçek, kesin gerçek.
Ha bizim...
Ha.
Oha yapamıyor da.
Gerçek.
Çok kötüydü ya. Gerçek değilse PUBG Mobile'i silerim. Bak bu konuda hassasım.
<chuckles>
Böyle şeyler hep gerçek arkadaşlar.
<laughs>
O dinozor ne yapıyor öyle? Tövbe Rabbil Alemin. Çiftleşme çağrısında bulunuyor.
Bak orada kalkanlar var. Portatif kalkan.
Baba baba hareketlere bak. Ne?
O neymiş ya?
Nasıl ya?
Nasıl lan?
Abi ne yapıyorsun?
Ne yaptın?
Abi hileyi fullledi, bu ne?
Havada nasıl zıpladı lan o?
Vallahi kökledi.
Havada nasıl zıpladı oğlum öyle?
Orada yere düşmesi lazım da havada zıpladı.
Ya kurgu da.
İp var abi, ip var. İp var orada, ip.
Kurgu da bu nasıl kurgu? Ne yapmış bu?
Orada bir kat gelmiş galiba videoya.
Aa Ruppo.
<laughs>
Aa Ruppo ölmüş. Çok kurgu be. Çok kurgu be. Ya Namık Kemal.
Oy.
<laughs>
Namık Kemal.
Ya
<laughs>
<laughs>
başkası orada değil mi orada? AVM ile vuruyor zaten bunu.
Çok güzel.
He? He?
Ne oluyor lan?
Buga bak.
Oğlum bu gece acı biber yiyip yatınca ben işte.
<laughs>
<chuckles>
Lan!
Oha!
Ne?
<laughs>
Oha!
Aa dur dur bir saniye. Sola bir daha gelsene, bir daha gelsene.
Orada biri daha mı var?
Hayır bak şimdi.
Abi bak silahın namlusu çok uzun. Bu çocuk başka bir silahla bayıltılıyor. M4'ün namlusu o kadar uzun olmuyor solda.
Yok be. Bilmiyorum ya.
Öyle kanka öyle.
Yorumlara hemen şu an etiketleyin. Kurgu mu değil mi yazın. Bu ne? Bunu anlamadım ben. Ben bunu anlamadım. Çok saçma. Kurgu değil gibi duruyor. Çift M4.
Oha.
Ohohoho!
Çok iyi.
Eline sağlık.
Oy! Bak bunu yapan şu hareketin aynısını yapsın. Instagram'da hikayesine beni etiketlesin. Anında paylaşacağım, söz veriyorum. Bu ne lan? Araba.
Çantaya bak lan ne kadar güzel.
Lootlarlarken bombaya mı ölecek hepsi? Aha geldi, buna kurgu mu değil mi? Söyle bakayım.
Gerçek olabilir bu arada.
Bir daha izleyelim.
Bu gerçek olabilir bu arada.
Bir hayatta kalma sayısı falan
Bir kere daha izleyelim.
Chat kurgu mu?
görebilecek miyiz? VAR'a gidelim.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Ya bu üçü de sanki o loot'un orada oynuyormuş gibi geldi bana bir ama bence kurgu ya.
Evet bana da öyle.
Chat de kurgu diyor. Yok kurgu aga, bu kurgu. Ama iyi yapmış, güzel yapmış.
Kurgu kurgu lan.
Kesin gerçek.
Kesin gerçek.
%100 gerçek oğlum bu.
Gerçek gerçek.
Arabadan
Hı?
İşte buna normal 4 arkadaş 3'ünü sokuyor.
<laughs> olmazsa kaldırabilsin diye. Kesin gerçek. Onunur ki.
अबे ये कौन है? ये क्या हो रहा है?
Tarikat herhalde.
अच्छा
<chuckles>
Oğlum şu renkte bir yazı varsa kurgu çıkıyor sabahtan beri, farkında mısınız?
<laughs>
Evet.
<laughs>
वीडियो बना रहे हैं। रुको अभी मैं तुम लोगों की वीडियो बनवाता हूँ।
Biri kaçtı oradan.
बनाइयो टिकटॉक वीडियो, मारे सामने कभी टिकटॉक की वीडियो ना बनाइयो। You TikTok road
Çok kötü kurgu ya. Çok kötü kurgu ya. Ha?
Nasıl ya?
Ne?
Ne yapıyor lan bu?
Bu arada
O nasıl bir ateş etme lan?
Ha, gözle mi ateş ediyor? Yo.
Yo.
Yo gel sağ sağ yapayım diyor.
yok göze
Üçüncü şahıs sağ.
Baga girdi herhalde ya. Baga girdi herhalde. Çok acayipti. Aha mermisi bitti.
3x
Mermisi bitti.
Ben bu senaryoyu... Ama üstte yine bu renk yazı var. Aynen. İnandık. İnananlar like atsın.
İnandık.
İnananlar like atsın.
%100 gerçek bu arada. Birebir gerçek.
30.
Aha. Oğlum bunu 4 kişi yapabiliriz lan o zaman biz de. Çok iyiymiş bu. Vural kardeşim içeriğini çaldım, hakkını helal et. Ben bunu ZSOAT'tan izlemiştim çok eskiden ya.
Zaten bu işlerin üstadı o.
Tabi diğerlerinin de hiç anlamıyor anasını satayım ya.
Ya bu da cool.
Aynen, diğerlerinde hiç haberi yok ya. Bak yine şu renkli yazı geldi.
Hepsi tek vuruşa düşüyor.
Kurgu. Ne? Beyler vuruşu gördünüz mü?
Hayır.
Gözle vuruyor işte bizim videodaki gibi.
Gözle mi vuruyor? Aa, gözle vuruyor.
Evet.
Gözle vurdu, gözle vurdu.
Ben anlamadım nasıl olduğunu. Oha!
Oo, bayağı iyiymiş.
Oha!
Bu kurgu olmayabilir bu. Değil bence hatta. Ama bu kadar adam kalmışken niye kimse... Aa yo, sniper modu. Gerçek bu, gerçek. Bu kurgu değil abi, bu gerçek. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Chatten de size çok çok selamlar var. Abone olup kanala, videoda like atmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.